Bu nadir eserler koleksiyonumuz bize ilk olarak Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Kütüphanesi'nden Gazi Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'ne devredildi. Osmanlı dönemine ilişkin çok nadir eserler koleksiyon var. Osmanlıca, Arapça, İngilizce, Fransızca ve Türkçe eserler. 18. 19. 20. yüzyıla ait Osmanlı dönemini anlatan edebi, siyasi, kültürel eserler mevcut burada. Servet-i Fünun dergisi var Osmanlıca. Osmanlıca Nutuk var. Yine Binbir Gece Masalları'nın İngilizceye çevrilmiş ilk baskıları var ve bu hocalarımızdan öğrendiğimiz bilgilere göre bu kitabın içinde kullanılan minyatürler özel olarak bu kitaplar için yapılmış ve çok kıymetli olduğunu söylemişlerdi bize. Osmanlıca Nutuk var. Yine Osmanlıca Hayat Bilgisi ders notları var. İstanbul'da 1800'lü yıllarda basılmış İstanbul baskısıyla bulunan eserler var. Nadir eserlerin şöyle bir özelliği vardır. Kapalı raflarda kullanıcıya sunulur. Dolayısıyla burası özel bir alanda tutulur. İzinle kullanılabilir burası ve nadir eserler ödünç verilemezler. Sadece kütüphane içinde kapalı olan yerde kullanılabilirler. Nadir eserlerin listelenmesi Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızın döneminde destekleriyle listelendi bu eserler. Delmesinden korktum çünkü. Mesela şu Tevrat.
Burada.
Bir dönemin biliyorsunuz Fransızca çok daha öndeydi. Bayağı kültürel miras adına müthiş bir güzel bir hizmet olacak.